Evet arkadaşlar. Bugün sanayi tostu nasıl yapılır? İhsan Usta'nın güzel ellerinden sanayi tostunun nasıl yapıldığını göreceksiniz.
Az kaşar.
Evet, sal salçamızı sürdük. Kaşarımızı atıyoruz. Biraz cimrisin herhalde İhsan Usta.
Tabii para para veriyoruz. <laughs>
<laughs>
Çok kaşar iyi değil. Para gidiyor.
İyi değil mi?
<laughs>
Yalan mı sikeyim? <laughs> Sanayi tostu böyle şekilsiz mi?
Aynen şekilsiz.
<laughs>
Basacağım pul biberini.
Ha, pul biber atıyoruz.
Evet, pul biberini.
Ya insan bir tavada falan pişirir bunları. Tost makinesinde mi pişiriyorsun?
Tamam, onu şimdi onun şeyine pişireceğiz.
<laughs>
Ee, oh bak. Heh. Şimdi sucuklarımızı alıyoruz. O yağıyla pişireceğiz. Sanayide bunu bulamaz. Üç tane sucuk çok bile.
Oğlum daha bir buçuk dakika oldu ha.
Bir buçuk dakika. Yağ. Basıyorsun. Heh. Buradan da yağından tasarruf ediyor. Olmuş işte. Yani sen onu internete atacaksın. Sen sitenin adı ne?